Türkiye, her köşesinde barındırdığı huzur ve manevi değerlerle Ramazan Bayramı'nı coşku ve sevgiyle karşılıyor. Bayramın getirdiği barış ve huzur kalpleri birleştiriyor. Bayramlarda bir araya gelen bizler tek bir yürek, tek bir ses oluruz. Sevdiklerimiz ve dostlarımız ile bu coşkuyu hep birlikte yaşıyoruz. Memleketin her köşesinde sevgi ve saygı dolu bir bayram havası var. Bugün de tüm İslam dünyası olarak bir araya gelerek kalplerimizdeki sevgiyi paylaşıyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ramazan Bayramımız mübarek olsun. Sevgi ve barış dolu bir bayram dileriz.